Alaylı mısın, mektepli mi? Peki ne demek bu, alaylı mı yoksa mektepli mi? Alaylı kelime anlamı itibariyle ihtişamlı, şaşalı, debdebeli gibi anlamlara geliyor. Fakat bunun Osmanlı'ya dayanan bir yanı var. 19. yüzyılda Harbiye Mektebi'ni bitiren kişilere mektepli denilmiş. Fakat bir süre sonra Harbiye Mektebi'ni bitiren askerlerin bu işi yapmak için yeterli bilgi birikimine sahip olmadığı fark edilmiş ve askeriyenin içinde hali hazırda var olan erlerden yetenekli olduğunu düşündükleri kişileri subay yapmaya başlamışlar. Dolayısıyla Harbiye Mektebi'ni bitirenler mektepli, askeriyenin içerisinden gelenlerse alaylı şeklinde tabir edilmiş. Ve daha sonra mektepliler ve alaylılar arasında kimi tartışmalar ve çatışmalar çıkmış. Hatta öyle ki mekteplilerin öldürüldüğü bile vaki olmuş. İkisi arasındaki temel fark ise şu: Mektepliler çoğunlukla teorik bilgi anlamında daha iyilerken alaylılar pratik anlamında çok daha iyiler. Bu ayrıma dayalı çatışmalar da meydana gelmiş. Hatta işte ikinci. Meşrutiyet'in ilanında 31 Mart vakasının yaşanmasında alaylıların askeriyeden ihraç edilmeleri de etkili olmuş. Alaylılar arasında isyanlar çıkmış. Fakat ikinci. Meşrutiyet'in ilanından sonra ise alaylılar tamamen ihraç edilmiş ve bu mesele böylelikle kapanmış. Peki siz alaylı mısınız? Mektepli